Birkaç saat önce kavruluyordum sanki. Sen bu odadan çıkarken ölüyorum zannettim.
Yolda hep sesin yankılandı kulağımda. Ne kadar kolay söyledin ayrılık lafını.
Ümidimi kaybetmiştim. Beni cezalandırmana dayanamıyordum.
Benim aklıma hiç ayrılık gelmemişti. Sen söyleyince de dehşete kapıldım.
Ama yine de bu kapıdan çıktın.
Behlül iyi ki peşinden gelmiş.
Bir an önce çıkmak istiyordum bu evden. Ne haldeydim ki beni yalnız bırakmak istemedi. Ne kadar kızsak da birbirimize, ne kadar öfkelensek de çözümü uzaklarda aramayalım, olur mu?
Söz veriyorum. Söz.